...Kadar kalsın... ...Bakalım ne kadar dayanacak... ...Evim var... ...Kocam delirir... ...Çocuğum var... ...Bırakın beni... ...Yapma abla... ...Ayaklarını öpeyim yapma... Ha. ...Hiç yalvarma... ...Bırakmam seni... ...Yapmadığın iş mi sanki... <laughs> ...Hele bir siftah yap da sonrası gelir... ...Yoksa evine hiç dönemezsin... <laughs> ...çok güzel çıkmış. Allah'ınızdan bulun. İşimizi sağlama bağladık kızım. Yarın gelmezsen bu resimde, senette... ...kocanın eline geçer. İyi çalışırsan bütün borcunu... ...bir ayda ödersin. Öldüm Sonra anlatır. Hoş geldin Hoş bulduk Nasılsın Zehra teyze Hamdolsun ee, Hadi ben gideyim artık iyi günler Teşekkür evet. ederim <laughs> Kalsaydın Zehra teyze Yok yok gideyim evde işlerim var Güle güle <laughs> Amelelik yaptım bugün Neyse iş iştir. Ne yemek yaptın? Şey, vallahi mutfağa giremedim Çocuk çok huysuzlaştı. Ağlaması hiç durmadı. Çocuğu bahane etme. Lak laka daldık desene. Canım çıkmış zaten. Ölüme sıcak bir çorba bile koyamıyorsun. Bu son olsun ha. Tamam. Kızma. Köpürme hemen. Şimdi çorbayı yaparım. Al şunu biraz. <laughs> Nerede bunun memesi? Boynunda asılı. Ha. Al canım. Ay, ay. Bari gittiğin yeri söyle. Kocan gelirse şurada derim. Gitmeye mecburum Zehra teyze. Ben anlatamam... ...sen de anlayamazsın. Erken gel bari. Yusuf gelmeden dönerim. Yavrum sana emanet. Merak etme yavrum. Hı? Hoş geldin. Benim akıllı kızımsın sen. Aptallık edip gelmeseydin kıyamet kopacaktı. Bundan daha büyük kıyamet mi olur? Pislik mi olur ha? Bırak bu lafları şimdi. Aşağıda hatırlı müşterim seni bekliyor. Aman memnun et ha. Haydar. Al götür aşağıya. Peki abla. Teşekkür ederim Haydar, buyurun, hoş geldiniz. Otursanıza. Tanıdım sizi. Gazetede resminizi görmüştüm. Haa, e, paramı bulan şoförle boy boy resmimi bastılar, gazeteler. Seni Allah çıkardı karşıma, yalvarırım yardım et. Ben o şoförün karısıyım. Beni zorla düşürdüler, zorla çalıştırıyorlar. Hep aynı hikaye, ne oldu? Buranın patronunun elinde senedim var, resmim var. Onları alabilirsin, beni kurtarabilirsin. <laughs> Niçin yapayım ki? İnsanlık adına, kocan paranı geri verdi... ...İyilik yaptı, milyonlara tenezzül etmedi. Senin kocan bir aptal yavrum... ...Enayi, keriz! Benim için büyük para değildi ki, olmadı vergiden düşerdim. O parayı ben bir günde kazanıyorum. Kızım, yaşamak için öldürecek, kazanmak için hiç acımayacaksın. İnsan değil misin be, değil misin? İnsanlığa boş ver. Hadi. Paranı ödedim. Soyun. <laughs> yarım haftalık vermişsin, çabuk ver! Öyle! Nasıl öyle? Yarım haftalık benim, bilmiyor musun? İşi aldık ya, para mara yok! Anlamam ben, paramı ver çabuk! Ulan ne nönkörmüşsün! Sonra paramı para ver dedim ulan! Bir <laughs> çarpacağım şimdi! Oh! Bok herif! Hoş geldin kızım! Hoş bulduk Zehra teyze! Hiç yaramazlık yaptı mı? Biraz uysuzluğu var ama herhalde geçer. Canım benim. Eh, ben de gideyim artık. Zehra teyze. Şunu al teyzeciğim. Aa, yo darılırım ama. Ben darılırım. Ne olur teyze al. Kusura bakma, biraz az ama bütün param bu. Kızım, al dedim. Yarın sabah gene gelirim sabahat kızım. Güle güle. Merhaba oğlum, hoş Merhaba. geldin. Niye ağlıyormuş benim oğlum? Lan ben canım. Hoş geldin. Hoş bulduk. <laughs> Zehra teyze de bizden çıkmıyor ha. Çok iyi bir kadın, bana yardım ediyor. Ay, ne yapıyormuş benim aslan oğlum? Anemiş benim oğlum. Biraz huysuzlandı bugün. Benim. benim. Canım benim. <laughs> Karnım öyle aç ki, ne yemek yaptın? Şey... Yemek falan yapamadım. Sabahtan akşama kadar evdesin, bir yemek yapmadın mı? Hemen yaparım. Bana bak ulan, akşama kadar ne yapıyorsun sen? Hiç, misafirler geldi. Başlatma lan misafirinden! İyi uzatma, yapıyoruz işte. Ne biçim konuşmak ulan, bu ne biçim konuşmak ha? Biz sabahtan akşama kadar eşek gibi çalışalım, sen burada otur dedikodu yap! Dedikodu falan yapmadım Yusuf! Ne yaptın lan öyle, ne yaptın soruyorum sana, ne yaptın söylesene! <laughs> çocuk ya ağlıyor! Bir dakika ben emin yapmadım diye değil mi? <laughs> yavrum! Ulan, ulan hala Aa! konuşuyorsun, geç şu tarafa! Aa! Geç şu tarafa! <laughs> Oğlum! Yavrum, sus yavrum, sus! Sus! <gülüyor> <gülüyor> ulan bu çocuğun ateşi var! Bilmem! Her zaman var! <laughs> Allah bilir bu çocuğa yemek vermemişsin de sen! Vermez olur muyum ona yüzüm. Bakmıyor musun çocuğa? Bakmaz olur muyum ona ben? Şimdiye kadar niye söylemedin? Hep ateşli zaten! Yürü hastaneye götürelim! Peki! <laughs> Nesi varmış? Doktor ne dedi? Kötü şeyler söyledi, mühim hastalıkmış. İlaç falan verdi ama... Aması ne yani, iyileşmeyecek mi? Allah bilirmiş. Zaten şöyle bir yokladı o kadar. Güya bunlar da bakıyorlar ha, bıkmışlar artık. Başka doktor mu yok? Paraya basınca her şeyin en iyisi. Paran var mı? iyi... Git o zaman iyi bir doktor bul! Doktor çocuğun hastalığı gittikçe artar mı dedi? Evet! Yusuf! iyice dinle beni! Ben sana hayırlı gelmedim! Beter oldu hali! Uğursuzluk getirdim! Ne biçim konuşuyorsun kız? Doğruyu konuşuyorum! Bu böyle yürümeyecek. Yürüyecek. Neyin var senin? Yoksa beni sevmiyor musun artık? Seviyorum. Her zaman söylerim. Bir Allah'ım bir de sen. Öyleyse sus. Sabırlı ol. İnsan gibi yaşayacağız. Bırakmayacaklar Yusuf. Yaşatmayacaklar. Doğru mu söylüyorsun? Sana bütün kadınlığımı verirsem, oğlumun ameliyatı için iki milyonu verir misin? Sana bağlı. Senin kadınlığına bağlı. <gülüyor> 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 ne zaman verirsin parayı? Önce sorsana. Neyi? Beğenip beğenmediğimi. Yani istediğim kadar iyi değil. Alçak! Katil! Ağlama! Tamam, tamam! Ağlama! Bir iyilik yapacağım. Kocana iş vereceğim. Eee, şimdi doğru eve git Yusuf! Karımın işleri var sorarsa beni buraya bıraktığını söyleme. Tamam beyim, baş üstüne. Hadi. Canım, güzel oldun. Geliyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk sabahat. Hayrola? İyilik yap denize at demişler. Altınları. <laughs> Halik bilmezse malik bilir demişler. Ne oldu? İş buldum, iş! <laughs> Şoförlük! Belli oldu, onun için çok neşelisin! Elbette! Bugün işçi kahvesine kim geldi biliyor musun? Parasını bulduğum adam! <laughs> Beni arıyormuş! Sana borçluyum dedi! <laughs> Tuttu, özel şoförü yaptı! İki maaşla ikramiye verdi! Şu dünyada insanlık daha ölmedi be Sabahat! Aslan oğlum benim, nasılsın bakayım bugün? <laughs> yo yo Yok ağlama, ağlama! Baba geldi, baba ee? <laughs> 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 Sabahat! Efendim? Bu çocuğun ilaçları iyi gelmedi mi acaba? Geliyor, fena değil! <laughs> Merhaba, yeni şoför sen misin? Evet. Çok iyi beğendim. Önce kuaförüme gideceğiz. Adın ne? Yusuf. Daha önce karşılaştık mı hiç? Sanmıyorum. Çok tuhaf! Sanki tanıyor gibiyim! Şey, bir ara resmimiz gazetelerde basıldı! Kocanızın parasını bulup geri veren... ...Şoför ben. <laughs> tamam, tamam! Şimdi hatırladım! Arkadaşlar arasında çok sezin edildi! Mutlaka enayi demişlerdir! Öyle demediler! Seni çok yakışıklı buldular! Gerçekten öylesin! Sağ olun! Kocam para verdi mi bari? Verdi ama almadım. Tok gözlüsün. Aynı şeyi bana yapsaydın, seni ummadığın şekilde mükafatlandırırdım.